Merhaba, Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Nefis bir kurabiye tarifim var. Şimdi kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Derin bir kabın içine üç buçuk dört su bardağı kadar tam buğday ununu ekleyin. bir tutam tuz, bir tutam vanilya tozu, bir çay kaşığı karbonat ekleyin. iki adet yumurta ilave edin. bir buçuk çay bardağı pekmez, bir buçuk çay bardağı tahin, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt ve son olarak bir çay bardağı iri dövülmüş ceviz ekleyin ve spatula yardımıyla bütün malzemeleri karıştırın. Dilerseniz yoğurabilirsiniz de. Kurabiyemizin tadı harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tahin pekmez tadı kurabiyelere çok yakışıyor. Kanalıma abone olarak diğer tariflerden de anında haberdar olabilirsiniz. Zil butonuna basmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Kurabiye hamuru toparlanmaya başladı.
Şimdi hamurumu yoğurarak toparlayacağım. Kabın kenarlarından ayrılan bir hamur elde etmelisiniz. Daha sonra hamurdan iri ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayın ve yağlı kağıt sermiş olduğunuz tepsiye aralıklı olarak dizin. Tahin pekmezli, cevizli harika kurabiyeler. Önceden ısıtılmış yüz elli derecede fırının orta rafında yirmi beş dakika kadar pişirin. Kurabiyelerimiz pişti. Piştikten sonra tel ızgara üzerine çıkarıp ılımaya bırakın. Daha sonra servis tabağına alarak servis edebilirsiniz. Çok lezzetli, hem tadı hem kokusu harika kurabiyeler. Deneyin ve yorumlarınızı paylaşın. Afiyet olsun.